Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün yine tarlaya gideceğiz. Türk fiyatla. Tarlanın anası belli. Benim var ya hayalimdeki yer şura, şura, şu arka tarla, şura, anam, anam, her tarla, abo. Ben bugün var ya oynayamıyorum. Bütün tarlaları birleştirip dev gibi bir tane tarla yapmak. Bizim yine tarlanın durumu aynı. Zaten ayda bir değişiklik fark ediyoruz. Zaten R1'de de 22 basıyor. Hatta kanıtlayabilirim. İnanmayanlar için. Bundan yanlış tuş. Kapımızı da açtık. 21. R2 taktığımızda 22 görüyor yani. Zaten oyun şeyi vitesinde gene 21 görüyor. Arka vitesi de aynı. 28. 33 ve 43. Kapıyı örtelim de şunu bir yerine takıp da kırmayak. Gene işte tavuklara bir tane bakarız. Bunun sonra zaten yapacak bir şey yok. Lan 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 benzin şeylerine çarpacağız. Oğlum abo benzin bidonlarını hep ezdik. Ama ben bugün niye bununla geri geri gelemiyorum? Hı? Ama Türk fiyat gerçekten çok iyi. Benzin bidonunu şöyle tutak düzelek. Hı.
Şurada uyuyacağımız yer. Gene tavuklara bakalım bir tane. Şu tavukların buranın durumuna bakacağız ki. Korna sesleri bir durun. Lan dur. Hep korna sesi geliyor ya. Allah Allah. Allah Allah Allah. Tavuklarda gene hiçbir yumurta yok. Bak tavuklara geliyorum. Hiçbir yumurta yok ve ergenlikte sıfır. Oğlum yumurta verin. Vallahi sinirleniyorum. Yumurta ver. Ver lan yumurta. Başka ne var? İşte ben buraya böyle yemler diziyorum. Aldıkça ben böyle içeriye içeriye dizeceğim. Ama bu yemleri buradan şuraya taşıyacağız artık. Şurada bak bir tane küçücük bir oda var bak. İşte minnacık bak. Şu. Şöyle şuraya atacağız. Şu merdivenin hizasından her yeri kapatacağız. Hatta bugün isterseniz biraz taşıyalım. Videonun zamanı da geçsin. Süper açıp taşıyorum. Yoksa yine T içeriye vinç falan girdirmemiz lazım olur. Birer birer şöyle taşıyacağız. Oo, bura var ya bayağı bağlıdır ha. 10 tane falan alır herhalde. Bizim hız hilemiz mi var? Yok. Ben şuraya bir 20 tane alır diye düşünüyorum. Zaten onlar şuradan bir yer demişler, kaçıyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar. Şöyle 2-3 tane dışarıya çıkartalım. Ondan sonra hızlı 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 taşıyalım. Çok güzel. Şuraya bir tane daha koyarız. Ondan sonra bir tane çapraz koyarız. Daha doğrusu bize doğru, kapıya doğru koyarız. Oraya hafifletiriz. Ben bunun şu tepesinde de bir oda var. İşte o merdivenlere çıkıyor. Oraya değil, her zaman inek alırsam ineklerin işte balyasını, samanını koyacağım. Almazsam tavuklarının yemini koyacağım yani. Böyle dizeceğim. Yol bitmiyor, bitmiyor mübarek. Orası bence bunların hepsini alır ya. Ya boşu boşuna şey yapmayak.
Gene oyunda saatimiz birazcık geçleşmiş. Saat 5'e doğru gidiyor. 5 olmasına kaç dakika var? 17 dakika var. Ama oyunda 5 olmasına. Ben bu videoyu çektiğimde saat 1 gibi bir şey olması lazım. Sonra öyle koyabilsek çok güzel olurdu da. Sığmıyor tam olarak. Tamam böyle cüp oturdu. Odayı böyle dolduracağız. Çıp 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 çıp. Ondan sonra gerekirse ama. Oğlum benim sesim niye böyle oldu? Gerekirse ama. Yukarı kata geçeceğiz. Of çok yoruldum. Ha bak ben gerçek hayatta yorulmadım. Ben şeyde yoruldum. Oyundaki karakter yoruldu. Şey o çuvalın bir tanesi 800 kilo. Bak şurada kütle diye yazıyor zaten. Adamda var ya ama bak tık yok. Niye? Çünkü hile açtık. Hile açmazsak sana bak şurada benim bir tane kullandığım iki tane yem var. Bakın biri şu. Biri de şu. Ne şu daha ağır. İşte hafif. Ama onu bile taşıyamıyor. Ben denedim, taşıyamadım. Hatta abi zaten bunların hepsi içeri gire belli yani. Çıkartalım. Horoz dur. Çünkü hiç horoza güven olmaz, birinde vurur mu raman diyeyim. Horoz. Bu değil. Şu. Önce ağır olanları taşıyalım. Ondan sonra şeyleri taşıyalım. Hafifleri. Şuradan da şöyle döneriz. Yolu kapatırız. Bugün niye sesimiz diye geliyorsa böyle üflermiş gibi. Sen bir tane şut full oldu. Diğerlerinin hepsini kullanmışız. Sılajlarımız da şurada yerde serildi. Bomboş duruyor. İnek almak için onları bekletiyorum. Bir gün inek falan alacak olursa çünkü onu kullanacağız. Bu işten sonra da işte videoyu kapatırız. Son yaparız. Hangisi daha ağır? Bu. Koş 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 koş. Karakter hızlı koş. Bak şuraya karaktere bir tane çadır aldık ki gece uyuyabilsin. Kaç aydır traktörün tepesinde yatıyor. Zaten çadır aslında çok konforlu bir şey değil ama bence traktörden iyidir.
Hadi karakter son iki tane zaten onlar da birazcık hafifleşti. 517 kilo yani bayağı bir hafifmiş. Çuvalların zaten dışı ağır diye düşünüyorum ben. Tabii içinde bir ağırlık var da en çok ağırlık bence dışı. Buğday değil şey. Tavuk yemi değil. Koş karakter koş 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 koş. Abi biz bu karakterin adını koymadık. Ne koysak sizce? Tamam. Arkadaşlar sizce ben şöyle bir yem taşıma videosunu, şuraya moklara bir yem taşıma videosu çekeyim mi? Sizce? Maalesef içine giremiyoruz. Traktörümüzle. Şöyle etrafa bir kere daha göstereyim. Şu tarlayı bu arada ben yaptım. Çünkü burası benim. Şurası da benim. Aynı şekilde şu tarla benim. Şurası da benim. Her yer benim şu anda burada. Arkadaşlar bu arada bu tarzda videonun devamını gelmesini istiyorsanız, ha bu arada onu demeden önce bir şey daha diyeyim. Arkadaşlar videolarımız kısa oluyor çünkü yani yapacak bir işimiz kalmadı pek de, bir ekim yok, bir biçim yok, bir şey yok. O yüzden videolar kısa oluyor. Ama yine bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, seviliyorsunuz. Bay bay.